Ne dedin? Pırasa mı dedin? Zonguldaklı kızlarına mı kömür kokuyor? İzmir'e hoş geldin. Gulu gulu gulu. Bir like atarsanız çok iyi olur. Dört akorla ortamlarda şekil yapma videosu.
Lokmacıdan SA hostlandın. Hostlanmak ne ya? Aga ben 3 sene falan oldu Twitch açmayalı. Bak burada çok fazla takipçi sayısı falan gözüküyor olabilir. 50, 50 küsür K ama.
Okey arkadaşlar, ben yeterince yoruldum. Yoyuldum <laughs> diyecektim az kalsın. Allah kahretsin, istemeden dünyanın en şirin hareketini yapacaktım.
Tövbe. Şuraya bak. Tövbe tövbe. Bir dakika arıyorum. Alo? Neredesin? Ha, öyle mi? Oğlum burası karanlık oldu lan. Ha tamam. Ha ışıklar sensörlü mü
Tek yakın arkadaşım, selfie daşım, Porçay abim neler demiş. Porçay abim benim. Canım abim.
Ha.
Anlat abim. Evde göğsü abim.
Arkadaşlar iyi seyirler.
Rage Samurai 15 almış. Diyor ki ya taktik var mı? Kanka ezber.
Bu arada hani şöyle bir şey olursa, katil palyaço falan size falan bulaşırsa Allah korusun. İzleyicimsiniz yani, izleyicimsiniz, benim izleyicimsiniz. Size de bulaşabilir falan. Palyaço duası okuyun. Palyaço duası 10 numara. Bazı
<laughs> Palyaço duası biliyorsunuz. Bu şey Bakara suresinin 47. ayeti palyaçolara karşı okunuyor. Onu bilmeyen varsa aranızda. Niye? Aynı hatayı yaparsan ananı sikerim senin. Ananı sikerim. Ananı sikerim. Bu oyuna bayılıyorum. Nasıl öldürüldüğünü izlemek çok üzücü ya.
Aynen aynen. Ben şu izliyorum yayından.
Ben onu nasıl görmedim diye tribe giriyorsun. Ha.
Gördüm de bir saat geçti ben de gördükten sonra.
Şu an kimsenin sesi gelmiyor galiba.
Konuşmuyoruz.
Porçay diye bir kanal var, baksana. Nasıl bir kanal o? Dur bakayım. Porçay diye isim mi olur amına koyayım ya? Bilin bakalım kim geri döndü. 2018. Yeni bilgisayarım. Bir insan bilgisayarı hakkında video çeker mi amına koyayım?
2018, yeah, bye.
Porçay.
Neler oldu?
<laughs> Yalnız adamın introsuna baksana. <laughs> Bak bak olaya gel. <laughs> Böyle bir
Şını ye Porçay a.
Anal karnaval.
<laughs> Ana karnavalı.
Anal karnaval.
<laughs> Ana karnaval çok iyi değil mi?
Anal karnaval.
Tamam şu an özgür zamanda ne yapacağımı bilmiyorum ben gerçekten.
A few moments later. 1 week later. 75 years later.
Foto. Error verdim amına koyayım. Videonun adına bak. Küfürsüz küfürler sizlerden gelenler bir. Beyler. Beyler <laughs> videonun adına bakın lan. Oğlum videonun adına bakın. <laughs> O olaya gel, olaya gel abi. <laughs> Gözlük takmış lan. Bildiğin gözlük takmış adam. Adam gözlük takmış beyler. Bu videoyu bana kim yolladıysa amına koyayım onu. Adamın kanalının adı Batan Gemi. Aa, Batan Gemi. Ben bunları tanıyorum ya, tamam.
Biri bu bir şeylerden yolladı 100 tane. Ne haber yazdı. Aynen. Bir oyun insana ölmek ister mi bir oyun? Yani insan bir oyun yüzünden ölmek ister mi? İsteyebiliyor bazen. Gerçekten isteyebiliyor. Ben bunu fark ettim şu an. Bazen insan ölmek istiyor abi. Bu oyunu yapan adamın götüne inşallah böyle normalde girmesi çok zor olan bir şey girer.
Yani inşallah ben de bugün olmaz.
Ha.
Videoda ilk defa deneyeceğim size söz verdiğimden dolayı. Pekala o zaman. Tamam. Başlayalım yavaştan. Şöyle bir şey söyleyeceğim size. Denemenizi önermiyorum arkadaşlar. Sakın denemeyin. Ben bir salaklık yapıp deneyeceğim sizin için. Yani o kadar like geldi. Sizi geri çeviremem.
Yani. Like için yapılmaz abi böyle işler. Like için böyle işler yapılmaz yani. Hakikaten. Ölüm var. İşin ucunda.
Dikkatli ol yazıyor lan.
Aynısı bak dur. Aynısı bak dur. Bak. Bak. Bak arkadaşlar. Bak. Odaklıyorum.
وهناك من ظن الرياء براعة فغلاليا والمال آلهة فقد أدسه وكان لخلفدا وهناك من ظن الرياء براعة فغلاليا والمال آلهة فقد أدسه وكان لخلفدا. Yalnız ben drop var diye bunları söylüyorum da bunlar gitmiyor değil mi yayına?
Bir buna bakın. Bir buna bakın. Bir de buna bakın.
Yiğit abi vallahi aynısı bak, tüylerim kalktı havaya.
<laughs> Tamam mı? Dur. Bak şimdi olayı dinle. Burada kanalıma girdim. Dedim ki <laughs> dur bir bakayım işler nasıl gidiyor. Bir tane yorum geldi. Ulan bu dememiş miydi her gece yayın açacağım diye. <laughs> Ben de dur dedim yayın açayım. Başlata tıkladım. Aslında açmayacaktım normalde.
Dikkatli ol ne? Dikkatli ol ne Hüseyin?
Abi vallahi bak çok korkuyorum, kalk gidelim diyorum sana. Yiğit abi bak çok korkmaya başladım. Kur'an çarpsın, gel anneannenin babanın yanına gidelim.
Şu an harbi bak beynimin Dota'nın içine aktığını hissedebiliyorum. Birazdan ekrana boş boş bakmaya başlayacağım. Klip almayın sakın ha onu yaparken. YouTube'a atarlar sonra Porçay yayında ekrana boş boş bakıyor diye.
Şey oğlum Hasan var ya, sana bir şey söyleyeyim mi?
Sakat doğdum.
Oğlum Kur'an çarpsın ben Hasan'dan şüphelenmeye bir şey söyleyeceğim. Ben Hasan'dan şüphelenmeye başladım Allah çarpsın.
Oha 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 oha. <clears throat> Tamam, artık yayını kapatabiliriz. Gönül rahatlığıyla. Ne sikilir böyle değil mi? Hadi iyi geceler gençler. Kendinize iyi bakın.